KTX 1601 mikrofonlu Bluetooth hoparlör kullanımı. Kutu içerisinde bir adet şarj kablosu, taşıma askı aparatı ve bir adet kablolu yaka mikrofonu. Şarj girişi yan tarafta. Şarj olurken kırmızı bir ışık yanar. Şarjı tamamen dolduğu zaman bu ışık söner. Açma kapama tuşu. Açmak için çeviriyoruz. Aynı zamanda ses açıp kapatır. Üst tarafta USB ve hafıza kartı girişi mevcut. Sesi kıstık, açtık. İleri şarkı atlar, geri şarkı atlar, durdurma tuşu. Hafıza kartı. Radyo, hafıza kartı Bluetooth arasında geçiş yapar. Bluetooth'ta BT speaker şeklinde görünür. Radyoya geçmek için M tuşuna bir kez basıyoruz. Radyo kanallarını aramak için, kanal aramak için bir kere play tuşuna basıyoruz. Otomatik arama yapıp kaydedecek olan frekansları. Antenini açalım. Bluetooth'a geçtim şimdi. Mikrofon girişi üst taraftan. Alo. Alo. Ses, ses kontrol, ses kontrol. Mikrofon bu şekilde. Bele kemere takmak için bir aparat mevcut. Aynı zamanda askısı mevcut. Kutu içerisinde bir adet de şarj kablosu.